on yedinci sorumuz şöyle, hemen bir bakalım. Her birinin kütlesi kırk kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi bir kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi yedi yüz yirmi kilogram gelmektedir. Şimdi burada x tane olduğunu düşünelim. X tane çuvalımız var. Ee, kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Ee, Y tane Y kilogram olsun her biri. Y kilogram, dolayısıyla X çarpı Y'nin değerinin yedi yüz yirmi kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. İkincisi, kantar üzerindeki çuvalların sayısı bu çuvallarla eşit kütleye sahip çuvallar konularak arttırıldığında, yani x tane vardı, bunun üzerine a tane eklediğimizi düşünelim. O zaman x artı a tane çarpı kütleleri aynı demişti. Bu yüzden y ile çarpıyoruz ve toplamdaki yeni ağırlık bin üç yüz kırk dört kilogram oluyor. Dolayısıyla y sayısını dağılma özelliği kullanarak çarpacak olursak x y artı a çarpı y o da eşittir bin üç yüz kırk dört olacaktır. X y'nin yedi yüz yirmi olduğunu biliyoruz. yedi yüz yirmi artı a çarpı y o da eşittir bin üç yüz kırk dört olursa o zaman a çarpı y'nin değerinin altı yüz yirmi dört olması gerekecektir. A çarpı y'nin altı yüz yirmi dört olduğunu bulmuş oluyoruz. Şimdi biz şunu biliyoruz. X ile y'nin çarpımının yedi yüz yirmi olduğunu, A ile y'nin çarpımının ise altı yüz yirmi dört olduğunu biliyoruz. Gördüğünüz gibi her ikisinde ortak çarpanımız y oluyor. Dolayısıyla y sayısı her iki sayıyı aynı anda bölebilen bir sayıdır. Yani yedi yüz yirmi sayısını ve altı yüz yirmi dört sayılarını bölebilen bütün sayıları bulmaya çalışalım. Her iki sayımız da çift olduğuna göre o zaman ikiye bölerek bu işleme başlayabiliriz. yedi yüz yirmi ikiye bölündüğünde üç yüz altmış, altı yüz yirmi dört ikiye bölündüğünde üç yüz on iki sonucunu verecektir. Aynı şekilde bölmeye devam edelim. Tekrar ikiye bölelim. üç yüz altmış ikiye bölündüğünde yüz seksen, üç yüz on iki ikiye bölündüğünde ise yüz elli altı değerini verecektir. Tekrar ikiye bölme işlemi uygulayalım. yüz seksen ikiye bölündüğünde doksan, yüz elli altı ikiye bölündüğünde ise yetmiş sekiz değerini verir. Çift sayı oldukları sürece ikiye bölmeye devam ediyoruz. kırk beşe otuz dokuz olur. Şimdi kırk beş ve otuz dokuz sayıları her ikisi aynı anda üçe tam bölünebilir. Dolayısıyla üçe bölme işlemi yaptığımızda on beşe on üç. on beş ve on üç ardışık tek sayı oldukları için ardışık tek sayılar aralarında asaldır, daha fazla bölünemeyecekler. Peki biz şunu biliyorduk. Her birinin kütlesinin kırk kilogramdan az olduğunu biliyorduk. Yani Y sayısının kırk kilogramdan küçük olması gerekli.
Ve şu anda buradaki iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç bizim için en büyük ortak bölendir. Ve y sayısı her ikisinde ortak bölen olduğu için bunların çarpımı oluşturabilecek en büyük sayı bulmamız gerekiyor. Çünkü biz şunu istiyoruz. Kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? Yani A olabildiğince küçük olmalı. En küçük. E, dolayısıyla bununla çarpım halinde bulunan y de en büyük olmalı. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyiz? kırktan küçük olup da bu sayıları kullanıp yazabileceğimiz en büyük sayı kaçtır? Buradaki bütün sayıları çarptığımızda sonucumuz kırk sekiz oluyor. Şimdi kırk sekizden şu ikiyi dışarı atacak olursak geri kalan sayıların çarpımı yirmi dört olacaktır. Yani y en fazla yirmi dört olabilir. En çok diyelim. Eğer y yirmi dört olursa o zaman a sayısının değeri ne olacaktır? A çarpı y'ni şöyle yazalım. A çarpı y'nin altı yüz yirmi dört olduğunu biliyorduk. Eğer y sayısı yirmi dört olursa yirmi dört çarpı a eşittir altı yüz yirmi dört olduğu için e, buradan da a sayısı kaç olacaktır? on üç çarpı ikiden yirmi altı olacaktır. yirmi altı cevabımız olur.